Kamera kaydı da yapabiliriz.
Hı, hı.
Yer kalmadı ya.
Ben başlayayım.
Kamera mı? Hı. Ama şarjda yüzde dört kalmış. Bataryayı değişti.
Türkiye saatiyle iki civarında, gece iki civarında hayat durdu. Hayat durdu. Tehlikeli günlerdeyiz. Gök haritası işte bu, şimdi bugün Dolunay. Dolunay birkaç gün sonra tutulacak. O da, o da tehlikeli, Türkiye için tehlikeli bir durum var.
Evet. Hmm.
Ben önce buradan haberlere giriyorum biliyorsun. Ee, şimdi Türkiye için kararlılığı koyan adam gene Allah razı olsun diyeceğim. Arkasından konuştum konuştum. Doğu Perinçek.
Evet.
Gene işleri top, toparladı. Güç verdi ve dedi ki dedi ki o gelecek olan S dört yüzler memneler her türlü kullanılabilir dedi. Tamam mı? Ve bu konuşmaları daha önce de Alexander Dugin'le yaptıkları için Dugin de bugün beraberdik, gündüz beraberdik. Çünkü Moskova ile aramızda saat farkı yok yani o şekilde. Beraberdik, telefon trafiği yaptık. WhatsApp yani tra- telefon dediğim. Şuna karar verdik. Bunun, bundan kimsenin haberi yok şu anda. Kıbrıs'a konuşlanacak.
Hmm, S dört yüz var ha?
Evet.
Aa, çok iyi.
Dur, bu birinci bomba. Kıbrıs'a konuşlanacak. Kıbrıs'a sıkıysa gelsinler.
Keşke gelseler.
Ha, bir taşla kaç kuş vuruluyor?
Ha, şimdi şaşırma, Dugin arkadaşım benim.
Evet.
Putin'in birinci danışmanı. Arkadaşız. Her gün görüşüyoruz. Ve bir şey söyleyecek burada şaşırma. Ben onun müdürüyüm.
Dördü de oraya mı şey yapılacak?
Yok, altı. Şimdi şöyle oldu. Ne oldu ya? Açık açık konuşun bak.
Şey, video kaydı yapıyoruz da ses kaydı da olsun. Bir tane var, bir
Tamam, koyduk
Ha, koydum.
tane daha.
Kaydediyor.
Aha.
koyduk ya.
Ha, var mı sen? Tamam.
Ondan sonra ikinci bomba haber. Altı tane geldi batarya.
Dört tane geldi.
İndirildi. Bu şey diyorlar ya, mürtet diyorlar.
Evet.
Evet, Mürtet Havalı.
Evet.
Kazanmazan hani o eski adıyla bilmem şey.
Evet.
E, orada yapılmıştı.
Evet.
E, Hava Kuvvetleri on beş Temmuz ihtilali oradan başlattı, hatırlayın.
Evet.
E, Oraya altı tane geldi. iki tane beş yüz,
İki tanesi beş yüz.
dört tane de dört yüz geldi.
Dört.
altı batarya.
Hı hı.
Bu, yani bir buçuk tabur ediyor bu.
Evet.
Ya da şöyle diyelim, bir alay artı bir batarya ediyor. Öyle diyelim. seksen kişi geliyor. seksen kişi bu bugünlerde yola çıkıyorlar. Beraber yola çıkıyorlar. Bu çıkanlar ne getirecekler bize? Gemi yoluyla gelecekler. Bu sefer gemi yoluyla geliyor. Önden gelenler neydi? Bütün hepsinin kurulumu.
Evet.
Kaba malzeme arkadan geliyor.
Hı hı. Hı hı.
Çok özel bir tren seferiyle de çok dolambaçlı yollardan radar geliyor.
Radar.
Amerika bütün derdi o radar. Nasıl bütün uçaklarını yakalıyor. Bütün derdi bu Amerika'nın.
Hmm.
Tamam, radar geliyor dolambaçlı yollardan. seksen kişi Türklere eğitim verecek. Türkler bu işi öğrenecekler. En güzel haberde, bunun arkasından gelen haberde beraber yani bir para ver, vermişlerdi Amerika'ya S F otuz beşler için.
F otuz beşler.
Evet, F otuz beşler için o parayı Amerika iade edecekmiş. Hemen yeri bulundu. Neresi olabilir? Beraber S beş yüzleri yapmak.
Evet.
E tamam.
Evet. Hazır parası da burada.
Şimdi Amerika'nın e, poposu neden tutuştu? Bir buçuk trilyon dolar çok deli para arkadaşlar. Bu parayı şeye gömdü. Bakın bir buçuk trilyon dolar çarpın bölün ya. F otuz beş diye uçuk bir projeye gömdü. Neymiş özelliği? Dikine havalanırmış. Zaten İngiliz Harriet uçakları az havalanıyordu oturduğu yerden.
Evet.
Drone'la her şey yaptı artık. İkinci olarak ee, her radara yakalanmadığını söylüyordu. Her radara yakalanmadığını söylüyordu. Bir X proje geliştirdi. Çin'de başlatıldı. Hong Kong'da başlatıldı. Hong Kong'da başlatıldı. Kuantum radarı. Kuantum radarı ne yapıyor hatırlayın. Zülkarneyn nasıl iniyordu? İki gemi. Birisi iade ediliyor.
Evet.
Öbürü dalıyor. Sonra gene buluşuyorlar.
Evet.
İşte bu yöntem. Bu yöntemle iade edileni yakalayabiliyorsun. Yutulanın değil. Yutulan tamam.
Hmm.
E, ele avuca gelmiyor, anladık. Peki iade edilen?
Evet.
Kabak gibi ortada. Neymiş? İyot gibi açıktaymış.
Evet.
Vurmak bizim boynumuzun borcu olur onu.
Evet. Kuantum çökmesinden yararlanın.
Evet, şimdi gene Perinçek'e teşekkür ediyorum. Yeni hedefler koydu. Yeni hedeflerde E, gene Suriye ile Esad'la falan birleşme yoluna gidiliyor. Aşıldı yani, o şeyler aşıldı. Olaylar aşıldı. E, koyduğu hedefler içinde askeri hedefler de var. Şimdi bunları kim başarıyor biliyor musun? Bu burada Perinçek falan değil olay.
Soner.
<laughs> Dugin de, Dugin de Yunus Soner.
Yunus Soner.
İkisinin kor diplomasisi Türkiye'yi ayağa kaldırdı. Güzel şeyler oldu.
Ha, maşallah.
Evet, bunlar yani şeyde oldu. Gece iki buçuk falandı. Eve gitmiştim işte o saatlerde. E, yakalandım tekrar. Çağrı vardı acil. Güzel haberler değil mi?
Evet, güzel haberler.
Kap
Çok güzel.
Aynen.
Kaptanım on Temmuz'da da Dugin e, Aydınlığa bir e, yazı yazdı.
Ha? Yazı yazıyor.
Hı hı.
Ee, orada on tane bilmem ne bir madde koyuyor.
Evet. Tekrar bu İdlib'i gün, e, gündeme getirdiler.
Hı hı.
Sanki böyle Türkiye bir son şans gibi.
Evet.
E, İdlib.
Türkiye'nin son şansı. Türkiye'nin son şansı. Halen İdlib'de katliam yapılıyor diyorsa yanlış düşünüyor. Ben bizim naçizane tavsiyemiz şuydu. Bunların hepsi Libya'ya kaçırın, orada bombalayın. Doğru mu?
Hmm.
Strateji doğru mu?
Evet.
Lazkiye'den, İdlib'den Lazkiye'ye yol var zaten. Yani hükümet kuvvetleri açmışlar yolu.
Hmm.
Geçen geçiyor.
Hı hı.
Tahliye etmek için.
Hı.
Tahliye olmayan zaten kapıyorlar.
Hı.
Lazkiye'den biniyorlar. Nereye gidiyorlar?
Hı hı.
Bingazi'ye.
Evet, evet.
Orada boğuşuyorlar. Şimdi bu Rus bu plana şey Rusya'nın bu planına şey uymuyor. Bizim adam.
Hmm.
Uymamıştı. Ben bunları dedi Türkiye'de ihdas etmek istiyorum. Kendime bir ordu istiyorum. Kendime ordu. Ordu da kim işte bu? Tar Tahrir Şam neydi onların adı ne?
İhvan. H T Ş.
Tahrir Şam, evet.
Aa,
Hizbul
El Nusra
Şakşuka.
El Nusra'dan.
uzantıları bilmem ne.
Şakşuka, Şakşuka onun adı. Ha? O şakşuka vaziyetleri var. E, kafaya koymuş, diyor ki ben diyor Afrin'e ve e, şeye İdlib'e, Halep'e ve Güneydoğu'ya diyor, yani şeyin e, Suriye'nin kuzeyin batısı oluyor, kuzeydoğusu oluyor. Oraya da diyor şey, bu kuvvetleri koyacağım diyor. Bunlar kendi halife olacak ya. Biliyorsunuz değil mi? iki bin yirmi üç, iki bin
Bu da Halife ordusu.
Evet, evet.
yirmi üç yılında Halife üçüncü Abdülhamit'in şey olacak bunlar, askerleri.
Hı hı. Evet, evet.
Bu plandan vazgeçmiyor. Tabii gülüyorlar.
Hı hı. Evet.
Buna herkes gülüyor. Yanındaki insanlar da gülüyor. Yanındaki insanların hepsini aldılar. Yerine birkaç ekip koydular. Başta Yunus Soner.
Hı
Birkaç kişi şimdi gerçek danışmanı oldu. Sabah, e, akşamları konuşuyor çözüm yolu diye bizim Perinçek.
Hı hı. Sa- saraydan dinleniyor.
Sabah uygulanıyor sarayda. Böyle evet böyle bir şey gördünüz mü?
Evet.
Aydınlık on tane böyle madde yazıyor kocaman, değil mi?
Onlar uygulanıyor.
Aynen uygulandı.
Aynen.
Kalkınma planında falan da oldu.
Aynen aynen aynen. Şimdi işin garibi ne biliyor musun? Benim hakimiyetim yok bu işlerde. Yani ne olduysa Dugin'le Yunus Soner bir araya geldi. Bu iş bu kadar iş yaptılar.
Evet.
Ha, Perinçek de bir kenarda duruyor. Ben de onu anlatmaya çalışıyorum.
Hı hı. Anladım.
Hani ben tanrı rolü yaparım ya. Benimle alakası yok şimdi olan, olan bitenin. Benimle alakası yok.
Düzeliyor demek ki bazı şeyler.
Ha?
Dü- Evet.
Sıkıştık, sıkıştık.
Hadde dayandı herhalde.
Evet, hadde geliyor. Çünkü neden biliyor musun? Kesinlikle saldıracaklar.
Alo.
Düz, bu şey yani
Yani bu şey
Selam selam,
kısa gözükmedi.
davası, enerji, gaz davası var ya.
chat'teyiz biz.
Doğu, Doğu Akdeniz.
Akdeniz'de.
İşte mesaj attım ya sana.
Kesinlikle saldırılacak.
Kaptan geldi, chat'teyiz şu anda.
Ama bütün dertleri ne biliyor musun? F otuz beşlerin tamamının ve atacakları her şeyin, füzenin düşüreceğini biliyorlar.
Tamam, okey. Bay bay.
S dört yüzler tarafından. Yetmedi bir de S beş yüz geldi iki tane.
E nasıl saldıracaklar peki?
Ha?
Nasıl saldırabilirler ki?
İşte, işte asker, askerden de iki amaç vardır. Mesela İngiltere Savaş Bakanlığı der. Türkiye Milli Savunma, yani Caydırma Bakanlığı. Öyle yani. Senin şeyine göre, felsefene göre değişen bir olay bu. Amerika, şey, İngiltere'deki adı Savaş, War, Minister of War yani. Savaş, çünkü adam savaş istiyor.
Tarih boyunca demek ki savaş
Savaş istiyorlar, evet. Emperyalizm öyle bir şey. Şimdi bunlar şimdi taze haberler diye verdim. Yani hiçbir yerde bulamazsınız.
yok.
Ama yarın öbür gün okuyabilirsiniz. Ya da öbür gün aydınlıkta falan okuyabilirsiniz bunları. Rahatlıkla okursunuz yani. Şimdi e, atların iplerini nalamışlar, düşürmeye çalışıyorlar ya uçağı. Uçak geldi. Uçak neyi getirdi? Bütün ıvır zıvırı indirdi. Yani ama asıl malzeme asıl malzeme e, o şey, yani şöyle diyeyim, software ve hardware.
Sonradan geliyor gemiyle. Hı hı.
Software'de, sırların hepsi software'de.
Hı.
Yazılımlarda.
Yazılımlarda.
Başka bir yerde değil onlar.
Yazılımlar en son girecek.
Yok, girdiler. Önce onlar girdi.
Girdiler mi? Ha,
Şayet hedef şaşırtmaca.
evet.
Hedef şaşırtmaca.
Evet.
Kimsenin haberi bile yok.
Amerika'nın işi bitti böylelikle.
Ya tabii.
<laughs> Yani çok büyük bir zor.
Çok zor durumdaydı Türkiye.
Evet.
Türkiye çok zor durumdaydı. Fakat nereden maydanoz oldu bilmiyorum. Doğu Perinçek gene sahneye çıktı.
<laughs>
Adama beddua ettim. Galiba dua kabul edildi. Gene çıktı ortaya. Uzaktan seyrediyorum. Yani öyle bir şeycek halim kalmadı.
Evet.
Gidip alkışlayacak halim kalmadı.
Evet.
Hı. O bizim herhalde programları yayınlayacak. Adamım benim, merak etme. O yayınlayacak. Ulusal'da yayınlanacak onlar. İnşallah.
Şeyde de e, Oda T V'de de bir tane haber çıktı. Bu G yirmide de Re-, e, Recep Tayyip Erdoğan'a sormuşlar. Türkiye Libya'daki iç savaşta taraf mı demiş, aktif taraf mı?
Evet taraf.
Basbaya e, vekalet savaşı mı yürütüyorsunuz demişler yani.
Evet, evet. Taraf taraf.
Sizin dediğiniz gibi yani.
Taraf. O kaçanların kaçanların niye kaçıyor diye kızıyor.
Bu geçenlerde altı tane e, kişiyi oradaki Hafter birlikleri var. Onlar alıkoymuşlardı.
Hı hı.
E, yeni bırakıldı.
Hı hı. Evet.
Onun nedeni de o. Yani siz bize düşmansınız diyorlar Türkiye'ye.
Evet. Evet.
Bu altı tane vatandaşınızı biz vermeyiz diyorlar yani.
Evet. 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 Çünkü şeyi Libya'yı dörde böldüler. Bir tanesi bir şehir devleti, bir tanesi Batı Libya, bir tanesi Doğu Libya, bir tanesi Güney Libya. Üç tane şey var. Yani Trablusşam var. Şey Trablusgarp var, bir de şey var. Ee, Bingazi devleti var.
Evet.
Birkaç devlet halinde.
Hı hı.
Çok teşekkür. Ha. Şimdi bu, bu toplantıyı niye yaptık biliyor musun açılışta? Ee, her şey strateji ve taktik.
Evet.
Ama başta analiz.
Evet.
Başta analiz. Şimdi iki tanesi, iki tanesi Kıbrıs'a konacak.
İşte sana mı kalmadı?
Çok güzel.
Bataryalardan.
Çok güzel.
İkisi Kıbrıs'a konacak.
Çok
Çünkü onların amacı Kıbrıs'ı indirmek.
Kıbrıs böylelikle aynen çok iyi oldu.
Ha, indirmek.
Çok iyi oldu.
Dördü Türkiye'de olacak. Dördün ikisi Kıbrıs'tan gene vuracak olanlardan biri de ee, işte şeydi, neydi adı, Erhaç yanında İsfendi, Kürecik miydi neydi?
Kürecik, Kürecik.
Ha, ha. Orası, orası bir de şey var bildiğiniz
Malatya, Kürecik. Ee, Çiğli var. Bir de e, şey e, Kürecik şey İncirlik.
Çiğli o kadar. Kürecik. İşte İncirlik, Çiğli değil, İncirlik, İncirlik.
İncirlik, İncirlik tamam.
Ha.
İncirlik ve Kürecik.
Evet.
Ha, ha, tabii ben ya.
Bu arada Amerika'da e, Yunanistan'a helikopter satımı yaptı.
Ya şöyle yapayım. Yani, bu, bu muydu? Yok pardon.
Hı.
Sana varmış pardon.
altı yüz milyon liralık bir helikopter satılması yaptı. Acaba Yunanistan'ı Ege e, şey Ege'den bizi kıstırması için teşvik mi, tahrik mi ediyor?
Ya yani Amerika'nın yapacağı bir şey yok. Amerika var ya, ümitsiz oynuyor. Ne yapacak Amerika Allah aşkına? Ne yapabilir ya? Bir savaş var ya, bir savaş. Bir savaş ne yapar? Amerika'da ekonomiyi bitirir.
Anlıyor musun? Kendi memleketten uzaktan buralara gelmiş. Dolanıyor altımızda, aşağımızda, bilmem yukarımızda. Öyle bir şey yaptığı anda, öyle bir şey yaptığı anda bak sana söylüyorum. Aynen İran, Irak, Suriye şeye girerler. Amerikan e, tarafına. Hani eline geçirmiş ya bir takım yerler oraya.
Evet.
Evet, evet.
Üçü de girerler.
Onlar da cephe, cephe aldılar.
Fırsat mı fırsat? Tabii tabii tabii. En başta Suriye dedim. Neden biliyor musun? Adam memleketini kurtarmaya çalışıyor. Değil mi?
Evet.
He?
Doğru.
Kendi memleketi, vatanı.
Kendi memleketi.
Evet.
Peki kaptanım, işin askeri yönü bu şekilde. Ekonomik olarak e, gelişme var mı? Öyle söyleyeyim.
Nasıl?
Ekonomik açıdan diyorum, bir gelişme var mı?
Ekonomik açıdan e, yaşasın üretim ekonomisi diye bir şey başladı. Ne kadar yaşasın bilmiyorum.
Başladı ama somut somut ne var acaba?
Somut.
Yerli tohum gibi
Ben
on beş madde var somut.
şeyler görüyorum Aydınlık'ta.
çevremde daha fazla insanın bunu algılayıp konuştuğunu duyuyorum. Bir yerde dolaşıyorum.
Dolaşıyor değil mi? Evet.
Burada birileri bir şey konuşuyor falan. Yani daha fazla algılanmaya başladı gibi. Üretim ekonomisi.
Evet, evet. Ya millet şeyden beri uyandı.
Sanki böyle Kurtuluş Savaşı'nda bir aydınlanma oldu ya ona.
Evet. İstanbul Büyükşehir Belediyesi her şey güzel olacak lafından sonra millet uyandı. Hakikaten uyandı millet. Şimdi e, bu manifestoları Aydınlık Gazetesi'ne alamıyorum, lanet olsun. Mesut Hanım bana bir gazete almıyor arkadaşlar. Ben de internetle alakam olmadığı için sadece araştırma falan yapamıyorum. İnternet özürlüyüm. Araştırma ben zaten kendim anlatırım size. Boş ver. Yapmaya da gerek yok. He, öyle bir şey yani.
İnternet seni araştırsın.
İyi ki gitmemişim. Bugün programa çağırdılar. İyi ki gitmedim. Hem ses gitti hem şey öksürük.
Ulaşamamızın sebebi dün dört buçuk yediden bağlanmak için evdeki şarj kablosunu alıp stüdyoya getirmek olmuş.
Hı.
<laughs> Eve gelince de şarj
Ya.
Şarjı bitti.
yok.
Hı.
<laughs> Üşenmiş gitmeye, uyuyup kalmış, yapacak bir
Hmm.
Hı.
şey yok.
Hı.
Neyse.
Şimdi şeyin e, planları e, Atatürk'ün planlarının aynısı. Perinçek'in değil onlar. Atatürk'ü Nutuk'ta yazdığı Türkiye nasıl kalkınır kurduğum Cumhuriyet falan filan.
Ben geliyorum. Ömer geldi demiş.
Tamam. Tamam alıver onu. Orada mı? Yok gelmedi. Ee, şeyde Aydınlık Gazetesi veriyor, üretim ekonomisi falan diyor. Bu Atatürk'ün fikirleri zaten. Yani bunu Mao da yapmaz. Mao çalış köle usulü. Şey de yapmaz. Bizim eski komünistler de Moskova'ya hurra, onlar da yapmaz yani. Onların yapacağı bir şey değil. Çünkü Atatürk ikisi de değil, devletçi.
Devletçi.
Evet.
Atatürk'ün en güzel tavrı liberalizme de karşı. Ama bize liberalizm kolay geliyor kulağımıza. Nasıl geliyor? İşte hem ondan olsun, hem devlet olsun, hem değil mi bir şey olsun.
Liberalizm oldu.
Ha, yani hayır, liberalizm daima kapitalizmdir. Maskeli kurttur. Yani liberal aydınlar bile orospu çocuğudur. Doğru mu?
Doğru.
Aynen. Liberal aydınlar bile. Kapitalist aydın olsa başımızda yeri var. Satmaz bizi. Açık düşman. Liberal nasıl bir şey biliyor musun? Diboşlar.
Çok
Boşlar mı?
Ha?
kaypak böyle.
Ha?
Kaypak,
Kaypak.
Kaypak.
Kay, münafık.
karaktersiz.
Münafık.
Arap karakterli Arap.
Münafık, evet. Aynen. İki yüzlü.
Evet.
Aha.
Hmm. Ahmet Altanlar, Altan kardeşler.
Babacan için ne diyorsunuz kaptanım?
Babacan o da proje ya. O da proje. Gene Amerika'ya.
A K P'yi bir böyle bir ısırma, parçalama falan potansiyeli.
Yapar. Yani en fazla kırk tane al- alacağını tahmin ediyor en fazla. kırk taneyle sadece zayıf düşer şey AK Parti.